Önümüzdeki hafta ve bayramda hava nasıl olacak? Soğuk hava devam edecek mi? Şimdi kameralarımızı Meteoroloji Genel Müdürlüğü'ne çeviriyoruz. Ankara'ya karşımızda HaberTürk muhabiri arkadaşımız Mahir Kılıç var. Mahir, oradan bize sıcak hava, en azından ılık hava haberleri ver lütfen.
Evet, Zafer Arapkirli, bu soruların yanıtını Doktor Levent Yalçın'dan alacağız. Hava tahmin uzmanı kendisi. Önümüzdeki hafta Türkiye nasıl bir önümüzdeki hafta Türkiye nasıl bir hava bekliyor? İşte bu sorunun yanıtını şimdi kendisinden alacağız. Hemen kendisine dönmek istiyorum. Efendim, önümüzdeki hafta ve bayramın başlangıcında Türkiye nasıl bir hava bekliyor? Anlatır mısınız?
Tabii geçtiğimiz haftanın etkisi bugün artık hemen hemen son buluyor diyebiliriz. Ee, soğuk ve yağışlı bir havanın etkisindeydik. Hemen tüm yurtta bol yağışlar aldık. Hatta artık eksi derecelere düştü. Kar yağışı gördük. Uludağ'da, Kartalkaya'da on santime kadar ulaşan yağışlar gördük. Halihazırda Erzurum'da da kar yağışı devam ediyor. Yarından itibaren yalnız bu durum değişecek. Yağışlı hava kütlesi yurdu terk etti diyebiliriz. Sadece Doğu Karadeniz bölgesinde Samsun'dan itibaren Hopa'ya kadar uzanan kıyı şeridinde bir yağış beklentimiz var. Bu yağışların şu anda itibaren geçerli olduğunu biliyoruz ve yarın da kuvvetli olarak devam edecek. Bu konuda da ilgililere uyaralım. Doğu Anadolu'da da eksi dereceler e, Sivas'ta kapsayacak şekilde e, Yozgat'a kadarki periyotta eksi dereceler hakim. Dolayısıyla don riski iç ve doğu kesimlerde etkili. Pazartesi günü için söylüyorum. Ancak Marmara, Ege, Akdeniz, e, İç Anadolu ve Batı Karadeniz'de ise bol güneşli bir hava hakim. Bulutun az olduğu bir döneme giriyoruz. Dolayısıyla gece sıcaklıkları nispeten düşük, gündüz sıcaklıkları da yüksek olacak. Yani sıcaklık farkı yüksek diyebiliriz. E, bol güneşte ne yapacak? Sıcaklıkları yükseltecek. yirmi dokuzdan on bir derecelere düşen bir İstanbul sıcaklığı vardı. Artık tekrar yirmi iki dereceleri göreceğiz. Pazartesi günü İstanbul'u yirmi derece bekliyoruz maksimumu. Bu gece de on birlere kadar düşecek. Sıcaklıklardan bahsetmişken Ankara'da da e, gündüz sıcaklığının on beş derecelerde, gece sıcaklığının bir dereceye kadar düşeceğini söyleyelim. İzmir'de on dereceler minimum, yirmi iki dereceler maksimum sıcaklıklarda. Antalya'da yirmi beşe çıkıyor. E, sabaha karşı da on dört dereceye kadar gerilemesini bekliyoruz. Ama pazartesiden itibaren bahsettiğim E, hava etkisini gösterecek. Bol güneş ne yapacak? Sıcaklıkları artık Marmara bölgesinde yirmi üç yirmi dörtlere kadar önümüzdeki günlerde yükseltecek. Ege bölgesinde yirmi yedi yirmi sekizleri göreceğiz İzmir, Aydın çevrelerinde. İç Anadolu'da da hatta Ankara'da da yirmiler, yirmi ikiler hatta yirmi dörtlere kadar yükselen bir durum söz konusu. Ancak Erzurum'da ve çevresindeki, yani Doğu Anadolu'nun iç kesimlerinde ve yükseklerindeki don riski devam ediyor. Önümüzdeki Perşembeye kadar eksi dereceler hakim olacak. Ancak Doğu Anadolu'da bile Perşembeden itibaren sıcaklıkların yükselmesini bekliyoruz. Sıcaklıklar Erzurum'da mesela gündüz sıcaklığı on dört dereceye kadar çıkıyor. Hafta sonuna doğru bayram periyodu da başlıyor biliyorsunuz. E, yola erken çıkacaklar için söyleyelim. Henüz yaptığımız bugünkü değerlendirmelere göre cumartesi ve pazarı kapsayacak periyotta yağış beklentimiz yok. Şimdilik e, bu şekilde bir müjde verebiliriz. Ee, onun haricinde sıcaklıkların da mevsim normallerine döndüğünü söyleyelim. Bir iniş çıkış oldu bu arada.
Önümüzdeki hafta mevsim normallerinde bir sıcaklık olacak ve açık bir hava bekliyor bizi diyebiliriz.
Kesinlikle öyle. Bol güneş göreceğiz.
Peki, çok teşekkürler yayınımıza katıldığınız, katıldığınız için Zafer Arapkirli. Havanın ayrıntıları böyleydi. Önümüzdeki hafta açık ve güneşli olacak diyebiliriz. Sözü şimdilik İstanbul'a bırakıyoruz.
Teşekkürler Mahir Kılıç'a ve sayın konuğuna.